Evet, merhabalar, kolay gelsin herkese. Bu videoda Euro Wallet yapacağız. Cüzdan bu şekilde iki tane kartlık cebi var. Bir tane de yatay para cebi var ve çok basit bir cüzdan olacak. 3 bölmeli bir cüzdan. Basit bir cüzdan yapacağım. Çünkü kendime yapıyorum. İhtiyacım doğdu. Biliyorsunuz ben şöyle basit cüzdanlar kullanıyordum. Sadece kartlık ya da bir miktar para koyuyordum. Bu şekilde bir cüzdan kullanıyordum. Ama şöyle bir cüzdana ihtiyacım oldu. Beraber yapalım. Tabii kesmeden önce şuraya bir dikkat yazdım. Kalıp üzerinde şu parçayla şu parçanın boyutu eşit. Normalde bu parçayı baz alarak şu parçayı biraz uzatmalısınız. Çünkü bu parça içte kalacak, bu parça dışta ve bu parçayı saracak. Saracağı için bu parçanın biraz daha uzun olması gerekiyor. Burada gerekli açıklamayı yaptım zaten. Evet, parçalarımız hazır. Şöyle ufak bir örnek göstereyim size. Şöyle bir demo yaptım. Hani bunun haricinde bir demo. Şimdi şuradan baktığınız zaman şu arka tarafı, sırt tarafı. Yani şu parça. Sırt tarafı biraz daha uzun olacak. Zaten tam açıldığı zaman gördüğünüz gibi bir bombe yapıyor. Kapandığı zaman şu içteki parçayı tam sarmış oluyor. Paranızı alacaksınız ve kapatacaksınız. Ama şöyle bir püf noktası var. Şöyle tam kapattığınız zaman şu arka kısım biraz daha uzun olmalı. Yani şurada bir boşluk daha oluşmalı ki mesela şöyle 1-2 para koyduğunuz zaman sorun olmuyor. Bu para biraz daha çoğaldığı zaman şöyle bir durum oluşuyor. Yani şuradaki dıştaki saran yüzey daha kısa olduğu için bu paralar da sıkıştırdığı için şöyle bir bozulma oluyor. Hatta bu paraları biraz daha arttırırsak şöyle çirkin bir görüntü oluşuyor. Onun için şu mümkün olduğu kadar şu sırt tarafındaki deriyi biraz uzun kesmeniz gerekiyor. Yani şuradaki bombenin biraz daha şöyle fazla olması gerekiyor ki daha fazla para alabilsin içine. Şimdi ben siyah renkli vaketa deri kullanacağım. Bu 1-1.2 mm kalınlığında siyah bir deri. İlk başta şunları keselim. Bunu da uzun bir şekilde kesip daha sonra sararak bunun etrafına uygun uzunlukta kesimlerini yapacağız. Şöyle bir deri kullanacağım. Siyah bir vaketa. Güzel bir deri.
Şimdi sırt parçamızı da keselim. Şuradaki uyarıyı mutlaka dikkate alın. Şöyle farklı bir deri kullanacağım buna. Biraz daha kalın. Hani biraz daha deri dursun diye. Uzun parçayı alayım buradan. Bu parça da bunu arkadan saracak. Ve biraz daha uzun olacak. Anlattığım gibi videonun başında. Güzelce bir kenar sonlandırmalarını yapalım. Sonra hafiften bir beyazlama oluyor. Onu da güneşliğine kenar verdiğinde yine kendi rengine vereceğim. Yani kenarını sonlandırmış olacağız. Daha sonra tokonelimizi de sürelim. Ve yapıştırıcımızı sürelim.
Evet, bilekliklerimiz de açıldı. Siyah ip kullanacağım. Siyahla çalışmak inanın çok zor. Şu an ipin ucunu dahi bulamıyorum. Şimdi şu parçamızı buraya yapıştıracağız. Bunu saracak ve sardıktan sonra şu alt tarafta şöyle bir bombe oluşturacak. Bu olmazsa videonun başında gösterdiğim gibi kağıt para koyduğunuz zaman, ne kadar çok kağıt para koyduğunuz zaman o kadar şekli bozulacak. Şimdi ilk başta şuradan yapıştırıp dikmeyle başlayalım. Yapıştırıcı Ecostick su bazlı ve gerçekten çok kuvvetli bir yapıştırıcısı. Şu üst tarafı da yuvarlayacağız.
Evet, deliklerimiz hazır. Şöyle göstereyim size. Şimdi dikişini çok hızlı bir şekilde yapacağım. Evet, dikişimizi yaptık. Şimdi dediğim gibi eğer şöyle birebir yaparsak bombe vermeden çok fazla para koyduğumuz zaman içine şişkinlik yapacak. Şuradaki gibi. Şu an bunda hiç boşluk yok. Yani şöyle bir fazlalığımız var. Tam katlayınca birebir örtüyor. Buna şu kadar bir para koyduğumuz zaman, katladığımız zaman şu şekilde bir bozukluk oluşuyor. Burayı biraz daha uzun bırakacağız. Şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi yapıştıralım. Evet, bu şekilde yapıştırdık. Ve dikişimizi yapalım. Evet, dikişlerimizi tamamladık. Cüzdanımız bitti sayılır.
Paramızı koyalım. Tümünü aldı. Kapatalım. Herhangi bir sorun yok şu anda. Şimdi cüzdanın kenar sonlandırmalarını yapacağız. Parlatalım. Son haline getirelim. Daha sonra size tekrar göstereyim.